Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birbirinden güzel, birbirinden kolay ve birbirinden şık dantel modellerimizle karşınızdayım. Masa örtüsü, sehpa örtüsü olarak, vitrin takımı, runner, yatak odalarınızda komodin örtüsü olarak kullanabileceğiniz birbirinden şık modellerle karşınızdayım. Siz de istediğiniz modelleri, istediğiniz renkli dantel iplerini kullanarak yapabilirsiniz. Umarım modelleri beğenirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.